Evet, Aleyna Tilki herhalde son yıllarda müzik dünyasında en çok konuşulan müzisyenlerden biri. İlk şarkınızda, ilk klibinizde gerçekten müzik sektörüne damga vurdunuz. İkinci klip çalışması bu. Heyecanlı mısınız? Önce onu sorayım. İlk müzik çalışmasına gelen ilgiyi, cevapsız çınlamaya gelen ilgiyi değerlendirir misiniz?
Valla cevapsız çınlama çok güzeldi bizim için. Yani hem Emrah'la çalışmak çok eğlenceliydi hem de çok rahattı. Ve böyle içimizden geldiği gibi her şeyi isteyerek yapmıştık beraber. Şimdi de öyle oldu. Şimdi bir de şey biraz daha böyle ben tek başıma yönettiğim için böyle biraz daha işte benim yaşıma uygun oldu. Ve içime çok sindi. Diğer iş zaten bir mükemmeldi. Bu da onun altında kalmaz inşallah.
İnşallah.
Yani bakacağız, bilmiyoruz şu anda.
İlk çalışmanıza çok büyük ilgi gelmişti. Mutlu etti elbette. Sizi bekliyor muydunuz cevapsız çınlamaya bu ilgiyi? Önce onu.
Cevapsız çınlamayı bekliyordum şimdi, açık söyleyeyim yani. Çünkü Emrah'ın zaten yaptığı şarkıların bir çizgisi var. Onlar genelde hit oluyor. <laughs> Yani hit olacağından da emindim. Çok hit olacağından da emindim. Ama tabii ki de 300 milyon tıklanacağımı bilmiyordum yani. <laughs> Tıklanacağımızı tahmin etmedim. Bunda da hiçbir fikrim yok. Çünkü tamamen yeni bir şey deniyoruz.
Evet, bu şarkıya gelelim şimdi. Öncelikle bu şarkının sözü müziği kime ait? Aranjörü kim? Önce ondan bahsedelim, sonra klip çekimine geliriz.
Aynen. Söz müzik Ersay Üner, aranje Ozan Çolakoğlu. Zaten şey demiştim, ikinci şarkım bence Ersay Üner'den gelecek demiştim ben bayağı önceden.
Biliyor muydunuz bunu peki?
Evet biliyordum ama şarkı ne bilmiyorum bile yani. Ve Ersay bana böyle uzun bir süre falan şarkı istediğim halde şarkı atmadı mesela. Ve şarkı bir anda geldi. Dedim ki evet işte bak Ersay'dan geleceği belliydi dedim yani. Ve çok güzel bir beste benim için. Hem Sen Olsan Bari.
İsmi ne şarkının, onu da söyle. Sen Olsan Bari.
Evet, tekerleme gibi. Yani birazcık farklı bir şarkı, farklı bir beste. Türk müziklerinden birazcık daha ayrışıyor bu bazı konularda. Aranjeye de gelecek olursak hani o da Türk sound'unun birazcık dışında, tıpkı Cevapsız Çınlama gibi. Bunun da sound'u güçlü ve daha çok batı ama tabii ki de kendi ezgilerimizle harmanladığımız, kendi enstrümanlarımızla harmanladığımız bir şarkı olacak.
Hı hı. İki şarkı arasında büyük bir uçurum var. Hem klip konusunda hem de söyleyiş tarzı konusunda da açıkçası çok farklı buldum.
Yani evet, ikinci şarkımda biraz daha farklı bir okuma tekniği kullandım. Hani ilk şarkı birazcık hızlı, hareketli ve hani böyle şey genç, dinamik bir şeydi. Bu biraz daha yavaş, biraz daha sesimi evet bakın benim sesim budur diyebileceğim tarzda bir beste şeyiydi, kalıbıydı diyelim.
Ortaya çıkan.
O yüzden bunda daha çok ortaya çıktı sesim.
Şimdi klip Dedi ki Aynur Aydın da burada seni ziyarete gelmiş. Dedi ki bütün klip konsepti Aleyna Tilki'ye ait.
Evet.
Orada gördüğün ayıcık, içeride gördüğün yazılar, yatak odası, işte şeker şeker kıyafetler böyle. Şimdi seni pijamalarında görüyoruz.
Evet.
Tamamen sana aitmiş sanırım. Biraz anlatır mısın? Nasıl tasarladın kafanda şarkıya uygun klibi?
Ben yani pembe bir ayıcık hayal ettim böyle. Ondan sonra onun havuzda falan böyle boğulduğunu ve kurtardığımı falan hayal etmiştim. Bu senaryoyu nasıl süsleyebilirim ve güzelleştirebilirim diye düşündüm. İşte ananaslar geldi bir yandan. Bir yandan hani son dönemlerde moda olan flamingolar geldi bunlar işte.
Pembe renk hakim daha çok değil mi?
Pembe renk hakim zaten. Biliyorsunuz ben pembe çok kullanıyorum günlük hayatımda da. Yani her şeyi kendim yaptım ama kendim düşünmekle, hayal etmekle olmuyor. Bu hayallerimi de oluşturan çok güzel bir ekiple çalışıyorum.
Kim yönetmenimiz?
Serdar Börcan yönetmenimiz. Serdar'la hani biz Cevapsız Çınlama'da tanıştık ve Cevapsız Çınlama'da şöyle demiştik. Hani bir yönetmen yapmayalım, Emrah'la bizim istediğimiz olsun demiştik. Ama bir baktık Serdar böyle bayağı yani harika bir klip çekiyor yani ona bıraktık. Dedik işi ustasına bırakalım, onda kalsın klipler dedik yani. Bir de hani özellikle hani böyle Serdar'la beraber çalışmamın nedeni de Serdar kendi başına bir star ama benim de star olduğumu unutmadığı için <laughs> benim isteklerimi yapıyor sağ olsun ve çünkü aynı frekanstayız yani.
Kapris yapmıyor diyorsun. Yönetmen kapris yapmıyor.
Kapris yapmıyor. Ben kapris çekemem. Zaten kapris abidesi bir insan olduğum için <laughs> anlaşamayız diye düşünüyorum. İşin şakası bir yana vizyonlarımızın uyuşması lazım. Ve şimdi son zamanlarda ben bakıyorum hani böyle klipler birbirine benzeyebiliyor. Bunun nedeni de hani birazcık şey yönetmenle sanatçının pek iyi anlaşamaması, vizyon uyuşmazlığı ve ya da kalıplardan artık çıkamamak falan. Ben biraz açtım böyle, dedim ki boş verin yani kalıpları. Ben farklı bir şey istiyorum. Türkiye'ye yeni bir şey yine getirmek istiyorum. Yeni bir şey gelsin istiyorum. Bu yüzden şarkının işte beste yapısı da, aranjesi de yeni bir şey olsun.
Klibi de.
Bu kız da yepyeni bir şey zaten diye böyle öyle yeni bir şey yaptık yani.
Klibin konusunu biraz anlatalım mı Aleyna? Ne düşündün kafanda konu olarak?
Ya aslında klip çok duygusal bir klip. Yani o şimdi şöyle bir senaryo çizdim kafamda. Bir kız var, küçük bir kız bu. Benim yaşımda yine. Ve o kız dış dünyadan çok ciddi zararlar gördüğü için kendisini evinde, bahçesinde bir dünya yaratmış. Oradan asla çıkmıyor. Ve daha öncesinde insanlar onu çok yıprattığı için artık canlılığı ve cansızlığı kanıtlanamayan bir oyuncakla Beraber olmayı tercih ediyor. Ama oyuncak da hani seviyor mu sevmiyor mu belli değil çünkü bir oyuncak. Hisleri olduğundan emin ama ne hissettiğinden bir türlü emin değil. Bu yüzden ayıcıkla sürekli böyle çatışıyor yani sen beni seviyor musun sevmiyor musun diye böyle. Aynı zamanda onu kaybetmekten de çok korkuyor o kız. Ve ne zaman dışarıya çıksalar başlarına işte bir şey geliyor. Ayıcık dışarı çıkıyor, bir bakıyorum boğulmak üzere falan yani böyle çılgına dönüyorum.
Kurtaracaksın, biraz ıslanacaksın galiba.
Evet, birazcık ıslanacağım.
Bu sahnede.
Güzel olacak. Benim için hem tatil hem klip oldu yani. Çok duygusal bir anlamı var. O ayıcık aslında benim dünyam.
Sembol.
O ayıcık benim hayalimdeki kaygısızca sevebileceğim bir varlık yani. Ve burada da aslında maddenin önemini anlatıyorum biraz da yani. Bir insanın bir maddeyi de sevebilmesi güzel bir şey bence.